Günümüzde hem erkeklerde hem de kadınlarda sıkça karşılaşılan kolorektal kanser, kansere bağlı ölümlerin üçüncü sık sebebi olup üçüncü en sık görülen kanser türüdür.
Kalın bağırsağın en son bölümü olan yirmi yirmi beş santimetrelik bölümüne rektum, geri kalan diğer tüm bölümlerine ise kolon olarak adlandırılmakta. Tüm kalın bağırsak kanserleri de kolorektal kanserler olarak adlandırılır. Kalın bağırsak yani kolorektal kanserlerin risk faktörlerini değiştirilebilir ve değiştirilemez risk faktörleri olarak irdelemek, ayrı ayrı irdelemek gerekmektedir. Burada değiştirilebilir risk faktörleri üzerine uygun yaşam tarzı belirleyen bireylerde kolorektal kanserlerin daha az görüldüğünü bilimsel olarak söylemek mümkün.
Kolorektal kanser genellikle elli yaş ve üzerinde görülse de son yıllarda yapılan bilimsel araştırmalar elli yaş altı genç popülasyonda da görülme sıklığının arttığını ortaya koyuyor.
Değiştirilemeyen risk faktörlerinde ileri yaş son derece önemli. Biz kolorektal kanserleri daha çok elli yaşından sonra görmekteyiz ve yaş ilerledikçe insidansı yani görülme sıklığı artmakta. İnflamatuar bağırsak hastalıkları dediğimiz özellikle ülseratif kolit ve Crohn hastalığı da kolorektal kanserler için risk taşımakta. Bir takım kalıtsal, ailesel geçişli genetik sendromlar da kolorektal kanserler içerisinde değiştirilemeyen risk faktörleri içerisinde yer almakta.
Kolon kanseri semptomları gösteren risk grubundaki hastaların uzman bir hekime başvurması son derece önemlidir.
Kolon kanserinin en sık belirtileri bağırsak alışkanlıklarında ishal ve kabızlık gibi değişiklikler, ayrıca gaytada kan görülmesidir. Bu semptomlara sahip olan özellikle risk grubu hastaların alanında uzman hekimlere başvurularak ayırıcı tanılarının mutlaka yapılması gerekir.
Kolorektal kanserlerin tedavisi genellikle cerrahi müdahale ile gerçekleştiriliyor.
Kolorektal kanserlerin tedavisinde cerrahi çoğunlukla gerekir. Burada onkolojik prensipler doğrultusunda tümörün sağlam cerrahi sınırlar içerisinde çevre tutulumlu lenf bezleriyle birlikte vücuttan uzaklaştırılması ana tedavi basamağını oluşturur. Hastalığın kalın bağırsak duvarında sınırlı kalması ve çevre lenf nodlarına ve uzak organlara sıçramaması hastalığın başarısı açısından son derece önemlidir.